Okey. Herkese merhaba. Dostlar, Kriptodan araba alıyoruz serüvenimizin 18 ve 19. günündeyiz. Nasıl aynı andaki günde olabiliyoruz? Şöyle, dün herhangi bir alım ve satım işlemi gerçekleştirmediğim için dün video çekmek istemedim açıkçası. Çünkü hiçbir işlem yapmadım ve boş bir video olmasını istemediğim için bugün yani iki günlük videoyu tek seferde vermemin daha doğru olduğunu düşündüm. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman iki gündür muazzam bir düşüş gerçekleştiriyor. Yani çok muazzam bir olmamış gibi olsa da, yani dün çok bir hareket yok gibi gözükse de aslında altcoin tarafında öyle olmadı. Yani bugün Bitcoin'in değişimi %3. %3'lük bir düşüş var Bitcoin'de, yani bunu görebiliyorsunuz. Ve 90 bin doların altı da açıkçası sıkıntı Bitcoin tarafında. Yani bundan sebep al emri girdiğim Sui vardı. Tek bir coin Sui. Ona stop koymuştuk. Aldık ve stop olduk ne yazık ki. Yani Ethereum'a bakalım. Ethereum'da bakalım günlük %8'e yakın düşüş var. Çok ciddi bir düşüş. Ethereum'un %8 düştüğü dünyada tabii ki altcoin'ler çok daha fazla düştü yani. Bunu da size söyleyebilirim. Zaten piyasayı yakından takip ediyorsanız son iki günde altcoin'lerde nereden baksanız %15, %20'ye yakın bir düşüş oldu. İki gün önce kasamız 14.700 dolardı. Şu an kasa 14.000 dolarda diyebiliriz. 13.970 anlık olarak değişmekte. 14.000 olarak ekran görüntüsü almıştım ben biraz önce. Ve kasamızın çok büyük bir oranı nakitte. Nakitte olmasına rağmen yani 2 günde 700 dolar kaybetmişiz. 4000'de 700 kaybetmemiz gerçekten yüksek bir orana denk geliyor. Yani %18'e falan denk geliyor galiba. %17, %18'lik bir kaybımız var. Yani full malda olsaydık herhalde 14.000'den rahat bir şey 2000-2500 dolar falan gitmiş olurdu. Başladığımız seviye 13.500 dolardı. Yani o seviyelere çok yakınız ama başladığımızda altcoin'ler bunların çok daha üstündeydi. Ve Bitcoin de 98.000 dolardaydı. Yani aslında başarısız trade'ler yapmadık. Tek başarısızlığımız doğru anda bu videoyu yapmamış oldu. Yapmamış olduk. Doğru anda değilmişiz yani böyle bir serüven başlatmamız için ama yapacak bir şey yok. Sonuna kadar götüreceğiz. Umarım iyi olur. Yani 50 dolarlık aldığımız Safe şu an 38 dolarda. Sembolik olarak aldığımız Safe 30 gün boyunca satmayacağımız Safe 50 dolar almıştık, 38 dolara geldi. Yani 50 dolarda 12 dolar, 100 dolarda 24 dolar. Bu da %24'lük Safe'de bir düşüş gerçekleştirdiğini bize gösteriyor. Gerçekten çok ciddi bir oran. Yani altcoin'leri Safe'ye bazlı değerlendirirsek %25'e yakın Safe yine iyi durdu aslında bu düşüşlerde. Genel manada altcoin'ler %25 düşmüş. Biz bu serüvene başladığımız günden bugüne kadar. Yani mantıken 13.500 doların dörtte biri gitmiş olması gerekiyordu. 10.000 dolarda 2500 yapar. Yani 3500 dolarda da tam hesaplayamıyorum şu an ama 1000 dolar falan yapar yani. 3500 dolar yani 10.000 dolar falan olması gerekiyordu bizim bura. Aldığı o gün alıp bekleseydik, hodl etseydik şu an 4000 dolarımız olmamış olacaktı açıkçası. Ama işte bazı başarılı trade'ler, bazı başarısız trade'ler ama bir şekilde bir şeyler yaparak paramızı koruyabilmişiz en azından. 13.970 yani 470 dolar artıdayız diyebiliriz ya da aynı seviyede de diyebiliriz. Yarın belki biraz daha düşer. Şu coinleri de satmayı düşünmüyorum. Ancak 89.000'in altında kapanış gelirse satarım. Tamamen nakite geçmiş olurum ve 77K'ları bekleriz yani. 30 günde olana kadar beklerim açıkçası. Serüven bu şekilde sonlanabilir. Daha fazla söz uzatmadan hemen bir geçmişi göstermek istiyorum. Şöyle order sipariş. Buradan sadece tamamlananları gösterelim. Arkadaşlar burada zaten gözüküyor. Sui bakın piyasa ne kadar düştü bunu anlatacağım şimdi sizlere. Şurada birinci ayın 10'u. 4.90'dan Sui almışım. Evet 4.90'dan Sui almışım. 5.18'de Sui satmışım. Şimdi burada 4.95'ten Sui almışım. 5.07'den satmışım. Tekrardan 4.90'dan alıp 5.18'de satmışım. Sui'yi en son sattığım seviye 5.18. 5 dolar 18 sent. R aldıydık daha sonra. Bakın 5.18'den kaçtan 5.18'den? 5.18'den sattığım suyu yerine 4.66'dan aldım. 4.66'dan aldığım suyu de 4.33'te stop olduk ne yazık ki. Yapacak bir şey yok yani onu da. 3000 dolarlık almıştım. 2785 dolar yani 225 dolar Sui'den kaybettik. Şu son Sui'yi almamış olsaydım 225 dolar ve Ray'de daha önceki gündür. Ray'de 70 dolar kaybettik. Yani Ray'de hızlı kaçtım açıkçası. Bakın Ray'in fiyatı 4.50'den aldım. Aslında güzel konumdan almıştım da işte piyasa çok kötü gidince Ray'de hızlı kaçabildik. Onu söyleyeyim. Suyu da biraz öyle olmadı. Suyu satmamış olsaydım şu an suyu muhtemelen bu seviyenin üstünde. Hemen şöyle geçmişten çıkıp suyun fiyatını gösterelim. Yani 4.50'de aslında suyu de kötü yaptık yani. Yapacak bir şey yok. Genel anlamda dediğim gibi kasa bu şekilde. Piyasa toplarsa tabii ki altcoin'ler de buradan artıya doğru geçer. Ama piyasa kötü giderse altcoin'leri tamamen satabilirim. Yeni altcoin alabilmem için de en azından çarşamba günü, yarın salı, sonraki gün çarşamba, çarşamba günü Amerikan enflasyon verileri açıklanacak. O verilere göre hareket etmenin daha uygun olduğunu düşünüyorum. Yarın da bir düşüş gelirse o düşüşte trade maksatlı alım yaparım yani. Burası çünkü hani 30 günlük bir serüven. Diğer borsadaki alımlarımı yapmıyorum. Hani onlar orada biraz daha nakitte kalmayı tercih ediyorum. Burası içerik amaçlı olduğu için yani burada tabii ki burada da zarar etmek istemiyorum ama en azından burada da bir aksiyon almak gerekiyor. Çünkü dün almadık ve video yapamadık gibi düşündüğüm zaman burada en azından bir şeyler alıp satmak gerekiyor ya, kısa vadede de olsa sizlere içerik çekebilmek adına. Zaten herhalde 11 gün falan kaldı. 11 gün sonra genel manada büyük bir değerlendirme yapacağız. Yani başarılı mı yaptık, başarısız mı olduk gibisini. Ama Safe'yi baz aldığım zaman çok da başarısız olduğumuz söylenemez diye duruyor en azından şimdilik. Bir sonraki gün görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalımıza da abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.